Tarihin tozlu sayfalarında atlarının nallarıyla kıtaları sarsan bir millet vardır: Türkler. Onlar için gökyüzü bir çadır, güneşse bir sancaktı. Gök tanrı inancı Türk'ün karakterini adalet, disiplin ve tek bir yaratıcıya bağlılık üzerine kurmuştu. Ancak 8. yüzyılın başında Ceyhun Nehri'nin ötesinden yeni bir ses yükselmeye başladı. Bu ses sadece yeni bir dinin değil, dünya tarihini kökten değiştirecek bir ittifakın habercisiydi. Emevi halifeliği döneminde İslam orduları Orta Asya içlerine kadar ilerlemişti. Ancak bu ilk karşılaşma sanılanın aksine huzurlu değildi. Emevilerin Arap milliyetçiliğine dayanan mevali politikası, yani Arap olmayan Müslümanları azatlı köle statüsünde görmesi, Türk boyları arasında sert bir direnişe neden oldu. Kuteybe bin Müslim komutasındaki ordular şehirleri zapt ediyor, ancak Türklerin özgürlük tutkusunu kıramıyordu. Türkler için bu yeni din o dönemde bir Arap yayılmacılığı olarak algılanıyordu. İslamiyet'in evrensel mesajı Emevi siyasetinin gölgesinde kalmıştı. Ta ki Şam'da sülale değişip Abbasi ihtilali gerçekleşene kadar. Yıl 751. İnsanlık tarihinin en önemli dönemeçlerinden biri olan Talas Savaşı. Bir tarafta batıya doğru genişlemek isteyen Çin'in Tang Hanedanlığı, diğer tarafta yeni filizlenen Abbasi Devleti. Türkler bu savaşta kilit roldeydi. Karluk Türkleri, Çin'in bölgedeki tahakkümünün kendi varlıkları için daha büyük bir tehdit olduğunu fark ettiler. Savaşın en kritik anında saf değiştirerek Müslüman ordularının yanında yer aldılar. Bu stratejik hamle sadece Çin'in batıya ilerleyişini durdurmakla kalmadı, Türk-Arap düşmanlığını bitirerek 1000 yıl sürecek bir kader birliğini başlattı. Talas'tan sonra İslamiyet kılıçla değil, ticaret kervanları ve dervişlerin sohbetleriyle Türk boyları arasında yayılmaya başladı. Horasanlı mutasavvıflar Türklerin alperen ruhuna dokundu. 10. yüzyılın başındaysa mucizevi bir olay yaşandı. Karahanlı hükümdarı Satuk Buğra Han rüyasında İslam'ın nurunu görerek Müslüman oldu ve Abdülkerim adını aldı. Bu tarihin en büyük toplu din değiştirmelerinden biriydi. Artık İslam, Bozkır'ın disipliniyle birleşmişti. Karahanlılar tarihin ilk Türk-İslam sentezini oluştururken, medreseler, kervansaraylar,